Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni sezon Galatasaray alternatif formasının açılışını yapacağız. Hadi şimdi açalım. Ve kutusundan çıkıyor. Ve boom. Kutusu bir önceki kutuyla aynı. Of. Bu formayı seven de var, sevmeyen de var. Yani bence güzel bir forma olmuş. Hadi şimdi bir... Evet arkadaşlar, üstümde de böyle oldu. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.